Diyarbakır'da dün akşam saatlerinde mide bulantısı ve ishal şikayetiyle şimdiye kadar yetmiş dört personel hastanenin acil servisine başvurdu. Yapılan ilk incelemeler sonucunda belirtilerin besin zehirlenmesi olduğu ihtimali üzerinde duruldu. Dicle Üniversitesi Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Mehmet Ata Akıl yaptığı yazılı açıklamada, hastanemizde görevli bazı personellerimiz mide bulantısı ve ishal şikayetleriyle acil servise başvurmuşlardır. İlk değerlendirmelerde basit besin zehirlenmesi ihtimali üzerinde durulmaktadır. Personelimizin durumu kontrol altında olup gerekli tıbbi müdahaleler yapılmaktadır. Olayın nedeni hakkında ayrıntılı bir araştırma başlatılmış olup sonuçlar en kısa sürede kamuoyuyla paylaşılacaktır denildi.